Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube'a geri döndüm. Bu sefer gerçek anlamda geri döndüm arkadaşlar YouTube'a. Evet, ondan önce arkadaşlar böyle bir videoyla karşı karşıyayız. Şimdi arkadaşlar bu döndüm ama şimdi ilk videomuz hayırlı uğurlu olsun. Su nasıl içilir videosuyla karşı karşıyayız arkadaşlar. Su nasıl içilir? Öncelikle arkadaşlar buradaki böyle e, böyle bardak çanak falan olan bir yeri açıyorsunuz. Ardından buradan bir bardak seçiyorsunuz mesela. Ben bu bardağımı aldım. Burada böyle hemen gösterelim. Şimdi bu bardağı suyun geldiği yere, temiz su kaynağının geldiği bir yere, mesela şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Ardından bardağı alıyoruz. Hatta ilk önce bunu şöyle çevirin. Su nasıl içilir? Ardından buranın altına şöyle koyun. Ve sonra ise arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Pardon. Şunu şöyle indiriyorsunuz yavaş yavaş. Ve gördüğünüz gibi suyumuz doluyor. Suyumuz doldu. Sonra bardağı elimize alıyoruz. Bundan sonrası çok zor ama yapabileceğinize güveniyorum. Şöyle biraz, oha, dökülüş şekline bak. Ardından ise arkadaşlar şöyle hemen koyalım. Bir saniye. Suyu elinize alın. Ardından ağzınıza doğru, yani bardağı elinize alın. Ardından ağzınıza doğru götürün. Ve sonra ise ağzına götürün. Ağzınızı açın. Az açın, çok açmayın. Ve sonra için. Gördüğünüz gibi suyumu içtim. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Allah'a emanet. Görüşürüz.